Merhaba arkadaşlar. Borsada tek başınıza yatırım yapmanın hayalini mi kuruyorsunuz? İşte başlangıç paketiniz. Hadi başlayalım. Borsa, finansal özgürlüğünüze giden biletiniz olabilir ama bir plana ihtiyacınız var. İlk olarak temel terimleri öğrenelim. Hisse senetleri, tahviller ve endeksler. Hisse senetleri bir şirketin küçük parçaları gibidir. Tahviller ise borç senetleridir. Endeksler de piyasanın genel performansını gösterir. Sırada piyasa analizi var. Teknik analiz, fiyat grafiklerine bakarak gelecekteki trendleri tahmin etmeye çalışır. Temel analiz ise şirketin finansal sağlığına odaklanır. Dengeli bir yaklaşım için ikisini de kullanın. Duygusal kararlar vermekten kaçının. Panik yapıp satış yapmak veya aşırı iyimser olmak kayıplara yol açabilir. Risk yönetimi çok önemli. Portföyünüzü çeşitlendirin. Bütün yumurtalarınızı aynı sepete koymayın. Uzun vadeli düşünün ve piyasanın iniş çıkışlarında sabırlı olun. Tek başına yatırım yapmak zor görünebilir. Ancak doğru bilgi ve sabırla herkes yapabilir. Unutmayın, borsada kazanma cesareti aynı zamanda kaybetmeye de hazır olmak demektir. Daha fazla ipucu ve destek için YouTube TraderMan X'e abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.